Temmuz ayında Patara'ya 120.031 kişi girmiş ve bunlardan toplamda 2.878.000 TL'lik bir gelir elde edilmiş. 185.320 kişilik bir ziyaretçi sayımız var ilk 7 ay içinde ve bundan da elde edilen toplam 4.389.390 bine yakın bir ören yeri geliri elde edilmiş. Şimdi bu rakamlar belki tek başına bir şey ifade etmiyor olabilir. Ama 2020 ile karşılaştırabiliriz. Zira 2020'de 2021'de pandemi koşulları altında geçti biliyorsunuz ülkemizde. Pek çok kez kapandı ören yerlerimiz, pek çok kısıtlamalarımız oldu. Ama buna rağmen 2020 yılının bütüncül verilerini gördüğümüzde sayının ne kadar artmış olduğunu daha iyi anlıyoruz. Zira bizim geçen seneki en yoğun geçen ayımız Ağustos ayıydı ve o ayda bile aşağı yukarı 85 bin kişilik bir ziyaretçiye ulaşmıştık. Covid koşulları altında çalışıyoruz ilk gününden itibaren ve çalışmalarımıza ne 2020 yılında ne de 2021 yılında ara verdik aslında. Şu anda Tepecik lokasyonunda çalışmalarımız devam ediyor. Patara Deniz Feneri'nin restorasyonu ki orada da çok güzel sonuçlara ulaşıyoruz. Öngörülebilir bir zaman içinde bitirilebileceğini düşünüyorum ben. Ve bir de Osmanlı Devleti'nin ilk telsiz telgraf istasyonunda yürütülen çalışmalar var. Yoğun bir biçimde devam ediyoruz.
Yangın koruması anlamında da bütün ekip, bütün Patara köyü sakinleri, gençlerimiz büyük bir çaba sarf ettik herhangi bir zarar ziyan gelmemesi için. Gürlen Ormanımız, yani Patara'nın o meşhur kum tepeleri ziyaretçiye kapatıldı Ağustos ayı sonuna kadar. Belki biraz daha uzatılabilir. Doğasıyla, kültürüyle, arkeolojisiyle Patara için bir şeyler yapmaya gayret ediyoruz. Hem tarihi, hem doğayı, hem de geçmişin çok önemli isimlerinin ayaklarını bastığı toprakları ziyaret etme olanağına sahipler Patara ile.